Ocak ayında üretici ve tüketici fiyatları arasındaki makas iyiden iyiye açıldı efendim. Üreticiden 4 liraya çıkan portakal markette 20 liranın altına düşmüyor. Hatta aradaki fark bazı yerlerde 6 katını aşıyor. Yüksek fiyatlar talebi düşürdüğü için ürünü dalında kalan çiftçi de haliyle isyanda.
3 lira soğan, patates yetiştiriyorum ben. 4 liradan kilosunu veriyorum. Burada markette de 20 lira.
Bence stokçular var arada. Büyük bir ihtimalle ürünü piyasaya sürmüyorlar. Fiyatın artmasını bekliyorlar.
Sebze ve meyvelerin tarladan markete yolculuğu araştırıldı. Yine çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Üreticide en çok fiyatı düşen portakaldı ama marketteki manzara tam tersiydi.
4 liraya çıkan portakal İstanbul'a gelinceye kadar fiyatı katlandıkça katlandı ve birinci sıraya yerleşti. Aracılar size ne söylüyor?
İç piyasa malları çekmeye, o yüzden ucuz alıyor. Öyle söylüyorlar.
Kalıyor.
Mecbur vermek zorundayım.
Üretici ve tüketici arasındaki en büyük makas farkıysa %404.2 ile portakal oldu ve bizler de şu an Gayrettepe'deki bir manavdayız. Buradaki portakal fiyatı 20 liradan başlıyor, 35 liraya kadar yükseliyor.
Portakaldaki fiyat farkını %396,5 ile mandalina, %385 ile limon, %256,5 ile kuru soğan takip etti. Portakal ve mandalina 5 kat, limon 4,9 kat, kuru soğan 3,6 kat fazlaya satıldı.
Narenciye yılı verimli tamamlandı ama fiyatlar yüzünden talep azalınca portakal, mandalina ve limon dalında kaldı. Ocak'ta üretici fiyatında en büyük düşüş %27,3 ile portakalda yaşandı.
Şimdi de gelelim geçtiğimiz ay fiyatı en çok artan ürüne, %34.7 ile taze fasulye oldu ve şu an manavda satış fiyatı 1 kilo taze fasulyenin 160 lira.
Yeşil fasulyedeki artışı %30 ile salatalık, %28,5 ile ıspanak, %23 ile pırasa takip etti.
Fiyatları incelenen 34 ürünün 24'ünde artış gerçekleşirken fiyatı en çok düşen ürün %20,5 ile kuru üzüm oldu. Üretici kazanamıyorum, tüketici de fiyatlar çok yüksek diye dert yanıyor. Fiyat farkına dikkat çeken Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar çiftçi için destek istedi.
Ürünler dalında kaldı. Narenciye üreticileri bu yıl emeklerinin karşılığını alamadı. Bazı üreticiler ağaçlarını kesmeye devam ediyor. Narenciye üreticisi alan bazlı desteklenmelidir.
Ben buğday ekiyorum, nohut ekiyorum, mercimek ekiyorum, pancar ekiyorum.
Para kazanabiliyor muyuz?
Ara nasıl kazanayım ablacığım?
Kazanıyor.
Aracılar kazanıyor.